Ey kapıları açan yüce Allah'ım, bize helal ve temiz rızıklar ihsan eyle. Rızık verenlerin en işlerimizi hareketli, kazançlarımızı bereketli eyle Allah'ım. Doğru ve güvenilir kimselerden eyle Allah'ım.
Sabah pazarımıza geldik. Duamızda, pazar duasıyla işimize başladık. Tabii bugün start veriyoruz. Tabii yıllardır Denizli'mizde ahilikle ilgili bir kültür var. Ahiliğin merkezlerinden, en güçlü merkezlerinden birisi Denizli. Tabii ki bu sene Ahi Evran yılı olması hasabıyla Denizli'mizde de daha geniş, daha anlamlı ve vatandaşlarımızla temas etme noktasında birçok organizasyonlar yapıldı. İnşallah bu çalışmalarla ahiliğimiz yeni gençliğimize, vatandaşlarımıza anlatılması, duyurulması ve ahilimizin o ilkeleri, dürüstlük, ahlak, kalite, üretim anlamındaki birçok ilkeleri inşallah gelecek nesillere anlatmaya devam etme anlamında imkan sağlar. Ben emek veren başta Sayın Valimize, Oda Başkanımıza ve Türk Ocağı Başkanımıza ve tüm burada bulunan tüm kardeşlerime çok çok teşekkür ediyorum. Bu bizim özümüz, ahilik bizim kültürümüz. Tabii ki bizi biz yapan değerlerimiz yorulduğumuz, hamurumuzun yorulduğu değer. Bu noktada ahiliği bizim öldürmeden, kaybetmeden, yok olmasına müsaade etmeden gelecek nesillere aktarmak bizim vazifemiz. Bu noktada biz bu bakışla yürüyoruz ve bu bakışla işlerimizi koordine ediyoruz. İnşallah yarın daha da güzel olacak bu ilkelerin, ahiliğin anlaşılması noktasında. Tabii ben burada önemsediğim Altıneller Festivali var. Bu çok çok önemli. Bunun içeriği de gerçekten el sanatlarıyla, sanatçılıkla, farklı boyutta böyle çok çok özel insanların yapmış olduğu eserler ve burada o eserlerin bazıları yapılacak.
Ahi Evran Yılı. Biz de Ahi Evran Yılı kutlamaları kapsamında Denizli'mizde güzel bir başlangıç yapmak istedik. Biraz önce Büyükşehir Belediye Başkanımızın da ifade ettiği gibi hayırla başladık. Pazar duamızı yaptık. Esnafımızla selamlaştık.
Birlikte olduk. Şimdi de sizlerle birlikteyiz. Bu ahilik yılı faaliyetlerinin, programlarının ilk adımını hep birlikte attık. İlimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tabii ahilik kültürü Denizli'miz için, Denizli'mizdeki derin ticari faaliyetlerin anlamını bir kez daha ortaya koyuyor ve biz Denizli'mizin neden bir ticaret kenti olduğunu, neden sermaye kenti olduğunu çok çok daha iyi anlıyoruz. Ahilik Teşkilatı sayesinde, buradaki bu kültür sayesinde, geçmişten getirmiş olduğumuz değerler sayesinde dürüst esnaflık, doğru esnaflık, helal kazanç üzerine kurulmuş bir anlayışla bugün çok şükür o geleneğin bir yansıması olarak Denizli'miz Türk, Türkiye ekonomisinde çok ciddi bir yer, al, yer almaktadır.